Evet arkadaşlar, Toca Boca diğer bölüme hoş geldiniz. Arkadaşlar bir günde benden daha fazla video atan var mıdır bilmiyorum. Ben bir günde sekiz tane belki de on iki tane atıyordum önceden ama artık o kadar fazla atamıyorum. Ee, artık böyle bir iki üç tane atabiliyorum sadece. Neyse devamını getirelim. Kanka hadi bizim bu dersi boşmuş. Kızları izlemeye gidelim. Aa, olur. Hadi ya bu ders beden gidelim artık. Tamam şu soruyu da çözün gidin. Diğerleri nerede bu arada? Onlar gelmemişlerdir. Sınıfta bekliyorlardır. İyi tamam onlar da iyi yapıyorlar. Nereden bilsinler ki? E yani hocam. Hadi. Anlaşıldı mı çocuklar? Evet hocam. Tamam çıkabilirsiniz. Hücum! Ne oluyor be yavaş? Birader sakin ol istersen. Oğlum sana burada bir dalarım. Velet. Çocuklar bu ders boş. Ben ona haber vermeye geldim. Herkes çıkabilir. Hocam bokuna mı getirdiniz o zaman bizi buraya kadar? Üf hocam ya. Çok saçma sapan işler yapıyorsunuz. Ciddiyim yani. Hatta o kadar salak saçma işleriniz var ki kendimi böyle yerden yere atmak istiyorum. Sen öğretmenle nasıl konuşuyorsun bakayım? Hocam şaka yapıyorum. Sakin olun. Neyse ben de birazcık anlayışsız olabilirim. Evet evet haklısın. Neyse hocam. Salak mısınız abi? Niye kapıyı kapatıyorsunuz? E gidiyoruz. Dersimiz var yani. Geç mi kalalım? E biz de geliyoruz farkındaysan. Hücum. Lo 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 lo. Ay ne oluyor be, ne oluyor? Yavaş birazcık. Çok pardon hocam. Kızlar hemen gidin ve giyinin.
E, bize bir şey kalmıyor. Şu an aramızda en rahat kıyafeti olan sensin. E ben sınıftan değilim zaten. Size bakmaya geldim. Ay doğru, sen bu kızın kuzeniydin değil mi? Evet. O zaman sadece biz giyineceğiz. Abo. Özür dilerim arkadaşlar. Şöyle koyarlar bütün kıyafetlerini. Geldik. Arkadaşlar ben başından beri bu kızı oynatıyorum da bir hoca olsun olur mu? Bir öğretmen olsun. Bu, bunda nedense çok şey var ya. Biyoloji tipi var. Bu biyoloji mi? Yok yok. Ya bu şey olsun arkadaşlar. Bu Türkçe öğretmen olsun. Merhaba çocuklar. Merhaba hocam. Hadi geçip bakalım. Evet, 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 evet. Lütfen. Lütfen. Lütfen güzelce dizilin. Dizilin güzelce. Biz şuralara doğru geçiyoruz. Ben de geleyim. <clears throat> Siz şöyle geçin kızlar. <clears throat> Hocam biz geliyoruz değil mi? Evet. Telefonu buraya bıraktım. Gelin hadi. Biz de geçiyoruz buraya. Evet e, arkadaşlar kusura bakmayın. Annem bir şey söylüyordu. Hadi bakalım. Kızlar güzel dans edin. Oğlum senin ağzını burnunu kırarım ha. Sana ne? E biz sınıf arkadaşlarımıza teklif veriyoruz. Verme canım. Verme sen teklif. Ağzını burnunu kırarım senin. Neyse. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi bu güzelce dans ederler ve danslarını bitirirler. Artık eve giderler. Giyinmeye giderler şimdi. Hadi gidelim artık. Bizi beklemediler ya. Ama ilk önce biz gelmiştik. Evet haklısınız, biz çıkalım kızlar. Bunlar bizim kendi kıyafetlerimiz, o yüzden şöyle buraya koyalım. Tamam kızlar. Siz giyinebilirsiniz, bizim işimiz bitti.
Tamamdır. Tamamdır, biz de hazırız. Ha, çantaları alalım çıkalım artık. Kızlar e- eve gideceğiz şimdi, üstümüzü giyineceğiz, bir güzel hazırlanacağız, konsere gideceğiz. Tamam. Bana uyar. Bana da uyar. Tamam hadi gel. Ay dur, telefonu unutuyordum. Görüşürüz hocam. Görüşürüz çocuklar.
Bir şey yapamam.
Tamam. Evet arkadaşlar. Merhaba hocam. Merhaba. Ay standım nerede benim? Arkadaşlar oynatamıyorum. Çok sinir oldum ya. Acayip ayar oldum şu anda. Hatta öyle bir ayar oldum ki anlatamam. Merhaba hocam. Şimdi bla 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 çıktılar işte. Hoppa. Hadi kardeşim hadi ya. Şimdi bunlar eve geldiler de yukarı çıktılar bile düşünün, tamam mı? Hadi hazırlanalım artık. Bence de. <clears throat> Oğlum çekil kenara lan. Hemen toparlanayım. Ne giysem ki? Güzel bir şey giymek istiyorum. Takım elbise aslında olabilir. Bokunu çıkarma istersen. Ay bu güzel. Çok güzel.
Bro ben hazırım. Yakıyorum bro. Biliyorum bro. Çantam olarak bunu alacağım. Bunu. Bunu. Kanka bunu al, bu daha çok oluyor. Hayır kanka bu. Acayip garip duruyor o. Tamam iyiyim böyle. Bak bakayım şöyle. İyi iyi. Tamam. Şimdi ben de giyineyim bekle. Ya kızları da giydirelim be. Kanka hızlı hızlı. Bir şöyle. Bir ne, ne giysem şu artık ne giysem şeyini bir ortadan çıkarmak istiyorum. Bıktım. Bu hayır. Hayır bunu da istemem, istemem, istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Hmm. Yok bu da olmaz. İstemez. Ay şu olur. Bu olur işte. Tamam bu istiyorum. Bunu istiyorum. Bu olur. Kanka o kadar güzelim kıyafeti olmaz dedim. Buna mı olur dedim. Evet. Çok sade. Öyle mi? Evet. Tamam bu o zaman. Tamam bu olur. Tamam. O zaman çanta olarak da ne alayım? Şunu alayım. Bu iyi. Çok iyi hem de. Ay ben niye bunları buraya koydum ya? Tamam cüzdanım bunu alayım. Başka? Ay allık allık süreyim. Ya pıçı pıçı sürer işte allığını. Suluk alsam mı? Hayır.
Bir dakika hoş kim arıyor beni?
Arkadaşlar diğer bölümde görüşürüz.